Kaldırayım mı annem?
Adana'nın Sarıçam ilçesinde yaşayan 8 yaşındaki Asel Ecrin Tatar, doğuştan sağ bacağı kısa olduğu için tekerlekli sandalyeye mahkum kaldı. Maddi imkansızlıklar sebebiyle tedavisi yarım kalan Asel Ecrin için harekete geçildi.
Çok teşekkür ederim. Onun sayesinde yürüyebileceğim. Çok mutluyum.
Vali Yavuz Selim Köşker'in talimatıyla Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ameliyat edilen küçük kıza kemik uzatma işlemi yapıldı.
Şu an kemik uzatma ameliyatına başladık. Yeterli bir kemik boyuna ulaştıktan sonra kalçaya yönelik bir cerrahi daha olacak hastamız. İleride belli bir yürüme potansiyeline ulaşacak hastamız.
Anne Revşe Tatar, sesimize kulak verdiler. Bizim için yeni ve güzel bir başlangıç oldu diye konuştu.
İlerleyen zamanlarda çok güzel bir başlangıç yapacağı için çok mutlu oldum. Mutlu oldum. Kızım adına da kendi adıma da.